Arkadaşlar şimdi böyle bir oda kaldık. Onu size göstereceğiz.
Evet, bu ne Aliye? Lolipop şeker gibi. Hello Kitty.
Lollipop bu.
Evet, değil mi? Yediğin şekerlerin oyuncak şeklinin büyüğünü yapmışlar.
Evet.
Açalım mı? Üstünde de Hello Kitty resmi var.
Evet, Hello Kitty.
Bakalım mı? Evet.
Artık bakın böyle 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 böyle.
Evet, ay yavaş. O kadar yakından tutmana gerek yok aşkım. Evet, üstünde Hello Kitty ambalajıyla kapatmışlar.
Böyle.
Şimdi bize bunu açmanı istiyoruz. Açar mısın?
Evet.
Evet. Bekliyoruz. Biraz sert, istersen ben de sana biraz yardımcı olabilirim.
Ben kahvesini
İlk önce sen dene, tamam mı? Alttan açmaya çalış. Alttan çünkü yapışkanı çözmen lazım. Şurada yapışkanı var ya, bak şuradan gösteriyorum sana. Evet, buradaki yapışkanını daha uçtan. Şuralardan bak, şuralardan var ya. Şuralardan açar mısın ilk önce? Buralardan açarsan daha çabuk açarsın. Evet.
tekrar.
Evet, açmayı başardık ve açmaya devam ediyoruz. Evet, Ali çok büyük bir, evet, heyecanla açıyor. Ah, içindeki topu yeşil çıktı. Bu sefer <laughs> yeşil lolipop çıktı Aliya.
Evet.
Pembenin içinden yeşil çıktı. Ye bakalım tadı nasılmış. <laughs> Güzel mi? Güzel değil mi?
Bilemedim.
Aa, beğenmedin mi? Mentollü galiba. Yeşil yeşil naneli. Bakalım. Ay, içinden bantlı mı acaba? Gene bak bant var orada Aliya. Yanlarında bantlar var. Bantları da açar mısın? Daha kolay açarsın. Yardım ister misin? Bak şurada. Şuralarda bakayım. Bantlar var. İlk önce bantları açar mısın? Aliya bantları açmadan heyecanlı heyecanlı açıyorsun ama ilk önce bantları kaldır. Bak şurada bant var. Evet, ben sana göstereyim bak şurada. Şu bantı çıkarabilir misin?
Çıkarttım bunu.
Neden çıkartamıyorsun yahu? Çok mu zor?
Çok güzel.
Aa, ben deneyeyim. Evet. Çıkarıyorum. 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 Çıkarıyorum.
<laughs>
Hop, çıkardım. Aç bakalım. Hey, gene puzzle. Gene puzzle. Gene puzzle çıktı hadi. Aç bakalım. Bu ne?
Arkadaşlar.
Aa, kaykay. Bizde bir tane daha var bundan.
Evet.
İkinci kaykay. Hello Kitty kaykayı.
Ay, çok güzel.
Evet.
Arkasına bakayım, arkası böyle.
Bir tane daha vardı bundan değil mi?
Artık arkası göstereyim mi?
Evet, biraz karşıdan göster bakayım. Evet, güzel.
Böyle. Böyle.
Bunlar ne işe yarıyor? Bir yere mi takılıyor acaba? Çünkü hani oynamak için mi?
Hadi şaka bu. Kanka böyle olur.
Küçük bebeklerini oynamak için herhalde. Bir de şurada bir şey var.
Aa tamam.
Ya kaleme falan takılıyor mu acaba?
En sevdiğim şey bu çıktı.
Ne çıktı?
Sevmiyorum.
Evet, şeker çıktı. Ali bunların içinden çıkanları yemiyor çocuklar. Değil mi Ali'cim? Bu ne?
Ne o?
Kurbağa, oyuncak.
Baba.
Evet, daha önce de böyle bir şey evde vardı.
Bize.
Başka?
Başka kızım.
Puzzle. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Ben size artık bir tek sıpıştırılmış şöyle kutu var.
Gerçekten. Bakalım onlara da.
Sıpıştırmamış şöyle kutu.
Evet, demek ki artık bunlardan almıyoruz Alya'cığım.
Bu da var.
Bakayım. Evet, bunlar da yapıştırma sticker.
Ben unuttum sıpıştırdım bunları.
Odana yapıştıracaksın. Evet, kutuya bakıyoruz. Kutuda başka bir şey var mı diye. Maalesef kutu içeriği bu kadar. Yani bunları artık almayalım değil mi Aliye? Ali nereye gidiyorsun? Bence bunları alacağımız kadar başka şeyler alalım.
Hemen kutumu sıpıştırdım.
Yapıştır bakalım. Artık gerek yok değil mi böyle şeyler almaya Aliyeciğim? Tamam, bu paketten başka artık almayalım. Bunun yerine artık böyle mesela kırtasiyeye gidelim. Kalem veya artık okula başlayacaksın değil mi önümüzdeki yıl? Daha faydalı şeyler alalım, olur mu?
Olur.
Bakalım.
Anne bu çıkartacağım da.
Dene.
Böyle mi diyorsun?
Ay yırtıyorsun. Bakabilir miyim? Bana doğru tutar mısın?
Nasıl doğru?
Bak bunları çıkarmak için şöyle büktükten sonra elimde çöp vardı o yüzden. Şurayı böyle kaldırabilir misin bebişkom? Tatlışım. Bak şuradan kalkıyor. Şuradan şöyle biraz büktün mü? Çıkar. Heh. Tut. Bak. Şimdi buradan böyle alıyorsun. Sonra da yapıştırıyorsun. Evet. Kafamızda görüyorsunuz ne halde. Evet. Oraya mı? Olur. Olur, çok güzel. Hello Kitty. Evet. Olaf'ı. Olaf'ın yanına yapıştır bari. Nereye yapıştır? Anlayamam. Öteki kimdi? Bakayım şuraya.
Telefon sıpıştıracağım.
Ayağını kapadın kız. İyi. Diğerlerini de yapıştırıyorsun.
Bunu sıpıştıracağım.
Tamam. Diğerlerini de yapıştıralım. Tamam mı? Aliya.
Efendim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.